Merhabalar. Bu videomuzun konusu biberde mild mottle virüsü. Bu virüsün dikkat çekmek istediğim konulardan bir tanesi, bu virüs gördüğünüz gibi şimdi bu ağaç hasta bir ağaç. Çiftçimiz burada bakın işaretlemiş. Bir kapya biber serası burası. Ağaçta hemen hemen hiçbir belirti yapmıyor. Özellikle bu dönemki gibi hafif soğuk zamanlarda hiçbir şey yapmıyor. İlerleyen dönemlerde bazen gövdelerde bir yaşlılık lekesi gibi bir şey yapabiliyor. Ama esas konu meyvelerde. Mesela bakın bu meyvedeki gibi zaten isminden anlaşılacağı üzere mild mottle, yani hafif beneklilik virüsü konulmuş. Hafif hafif yüzeysel beneklilikler oluşuyor. Genelde çekirdek evine geçmiyor. Bu benekliklerin şiddeti ve çokluğu, yani sayısı şeyle artıyor. Sıcakla beraber virulent artınca, bitkinin direnci düşünce daha çok artıyor. Bu bitki daha geç enfeksiyon olmuş bir bitki. Şöyle ki şimdi aşağı doğru iniyoruz. Aşağıdaki bakın şu, pardon yanlış yere çekmiş. Şu meyvelerde şey yok. Bir belirti yok. Hemen bir üstteki kademedeki meyvede var. Daha aşağıdaki kızarmış meyvemizde alalım onu. Bakın hiçbir belirti yok. Normalde o meyveler şey olmuyor. Ticari olamıyor. Bu daha sonradan bulaşmış bir bitki. Bu da pardon. Şu da yukarıda değil ama yukarıdan sarkmış bir şey. Çünkü onun gerçek yeri burası. Dalın ucundan sarkmış. Oradan da anlayabiliyoruz bunun geç bulaştığını. Dediğim gibi bu çok tehlikeli bir hastalık. Virüs hastalığı. Bakın hep aynı seviyedeki şeylerde. Bunun bulaşmasındaki en büyük sebeplerden bir tanesi vektör mücadelesi. Yani sokucu emiciler özellikle her zaman olduğu gibi. Beyaz sinek, trips ve öz suyla bulaşına dair de şüpheler var literatürde. Ben de virüs hastalıklarının bazıları trans olabiliyor. O yüzden ben de aynı şeyleri söylüyorum çiftçilerime. Bu olay bu şekilde. İyi günler Ziraat Mühendisi Bitki Koruma paydaşlarım. Şimdi size Mild Mottle'ın en ilerlemiş belirtisini göstermek istiyorum. Bu Clavibacter michiganensis'in meyvedeki, biberdeki etkileriyle karıştırır şu beyazımsı, çukurumsu noktalar, bu parlaklıklar. Şöyle göstereyim ayracını. Bakın hafiften sararmış yaprak ama spotted gibi tepelerde çökme yok. Biliyorsunuz spotted tepeler hemen çökertiyor. Bu virüs yeni olduğu için bakteriyle karıştırılıyor. O yüzden tekrar çekme ihtiyacı hissettim. Geçen de göstermiştim size. Bakın şöyle küçük küçük. Bu artık en son aşaması. En belirleyici şey bu ama bu şekilde her zaman gözükmeyebiliyor. Ben de tesadüfen gördüm. Ama şu tepedeki açılmalar ve meyvedeki şu patlaklar en büyük belirtileri. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.